Beşinci hastalık bir başka çocuk hastalığı. Aşısı yok, tedavisi yok. Beşinci hastalık altıncı hastalıktan daha hafif seyrediyor. Daha büyük çocuklarda, genellikle beş altı yaş üstü çocuklarda, on yaşın altında, yani beş on yaş arası çocuklarda görülüyor. Kısa bir kuluçka döneminin ardından önce bir prodrom dediğimiz öncü dönemi oluyor. Bu dönemde çocukların yanakları tokatlanmış gibi böyle kıpkırmızı kelebek tarzında döküntü ortaya çıkıyor. Döküntünün geçmesiyle beraber kollarda, bacaklarda ve gövdede hari hari kırmızı döküntüler oluyor ve bunlar kaşıntılı olabiliyor. Bu kaşıntılı döküntüler geçtikten sonra tekrarlama dönemlerine giriyor. Bu uzun sürebiliyor işte. E, kaşıntılı, kabaran, geçen, kabaran, geçen bir ayı bulabilen tekrarlama dönemleri olabiliyor. E, bu hastalığın da söylediğim gibi bir ilacı, bir tedavisi yok. E, çok e, kuruyan, kaşınan ciltler için nemlendirici losyonlar, çok kaşıntılı çocuklarda antialerjik ilaçlar işe yarayabiliyor. Başka bir tedaviye de gerek olmuyor. Selim seyirli bir hastalık. Hemen hemen her zaman iyi bir araz bırakmadan geçip gidebiliyor.